Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün Delight'a biniyoruz. Delight'ı deniyoruz. Bu nedir ya? Bu ne arkadaş, her yerden bir şey çıkıyor. Motoru bir çalıştıralım. Motor. <laughs> Bu motor nasıl çalışıyor ya?
Ya bırak şu motoru, kıracağız işte.
Çalıştıramadım. Heh, aç. Arkadaşlar. Vallahi ekipman motor kadar zaten. Ekipman motor kadar.
Doğru, o yüzden diyorum zaten. Yapıyor maşallah kabakla.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Bugün Yamaha Delight'la beraberiz. Bir deneyeceğiz. Nasıl bir motor? Yakıtı nedir? Ortalaması nedir? 3500 kilometrede bir motorumuz. Yalnız ekipmanlar motordan pahalı, insanlar götüyle gidiyor ya. Evet, kuryeci abilerimiz bile bizi geçiyor ama biz de motora güvenmediğimiz için tabi. Nasıl bir ayna ya? Bu niye bu kadar yakın? Abi çok sallanıyor bu. Hız testini burada yapabiliriz çünkü gitmiyor. Arkadaşlar selesi kesinlikle çok rahatsız. Eğer uzun boyluysanız kesinlikle düşünmeyin. Hani böyle bir rahatsızlık gerçekten yok. Yani 125'lik bir motor. Çekişi bence yeterli değil. Benim çok hoşuma gitmedi. Daha önceden de kullanmış olduğum 125'lik motorlar vardı. Yani o kadar performanslı motor değil. Bir de otobanda testini yapacağız.
140 ibre koymuşlar ama 140'la alakası olmayan bir motor. Kesinlikle rezalet. 0.50'sini deneyeceğim o yüzden. 100 çok oldu buna. Şu düzlükte mi denesem acaba? Evet, Yamaha Delight 0.50'yi deniyoruz arkadaşlar. Ne kadar saniyede çıkacak? Arkası boşalsın. Başla. En motor bu saniyede şu anda 130'u görmüştür. Gözüme kaçtı. Görmüyorum. Evet, 0.50'yi gördünüz. 2-3 saniye bir şey herhalde. 4 mü yoksa? Şu güzellik. Motor teklemeye başladı şu an. Bu ne ya? Biraz Allah'a emanet gibi duruyor ama. Böyle mi sıkılıyor, böyle mi sıkılıyor? Neyse kalsın. Elimizde kalacak. Size bu motorla alakalı bir gün geçirme videosu çekmek isterdim. Ama arkadaşlar ben bununla bir gün değil bir saat geçiremem. Gerçekten çok sıkıldım. Yani iş için olabilir de keyif için mümkün değil, böyle bir motor almam. Birincisi gerçekten yol tutuşu yok. İkincisi çok denge bozuyor. Sele gerçekten çok kötü. Hani bu seleye özel bir şey yapmak lazım. Ya böyle gitmeniz lazım. Boyunuz uzunsa, birazcık rahat oturmak istiyorsanız ya da yani oraya bir işlem yapılması şart. Çünkü gerçekten selesi çok kötü. Gaz yemesi benim beklentimin altında. Zaten gördüğünüz gibi yüzü zar zor görebildik. Motorun üstüne yattık, komik bir duruma düştük. İnşallah İzmir'de çevirme radara düşmeyiz. Onun dışında pek bir işe yaramayan eko düğmesi var. Sadece onu görsellik bir lamba koymak istemişler. Boş kalmasın diye. Gaz verince geliyor. Bir işe yaradığı da yok. Start stop zaten yok. Kornası çok komik. Bir çalıyor bir çalmıyor zaten.
Ben R25'imi özledim ya. Benim R25'im candır. Güvenip motorunu bize teslim eden Büşra Aslanbaşı kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Yeni videolarla görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıklı günler. Kendinize çok iyi bakın.